Askerler barutu döktüler ve adam kalabalığın şaşkın bakışları altında bir avuç kaptı. Hızlıca yüksek bir noktaya tırmandı, barutu havaya saçtı. Herkesin şaşkınlığına barut havada asılı kaldı. Adam hemen ekibine onu takip etmelerini emretti. Ancak barut gizemli bir şekilde kayboldu. Teorisini test etmek için adam askerlere barut miktarını artırmalarını ve tekrar atmalarını emretti. Bu sefer gizemli bir gücün etkisiyle barut doğrudan tahta bir sandığa doğru uçtu ve kayboldu. Gözlerinde kararlılıkla adam askerlere iki av tüfeği fişeğini boşaltmalarını emretti. Tekrar sandığın üzerine tırmandı ve kadının temkinli bakışları altında kerpeten kullanarak fişekleri parçaladı. İçindeki çelik bilyeleri topladı. Bir sonraki anda tüm mantığa meydan okuyarak bilyeler tahta sandığa yapıştı. Kadın hemen etraftaki sandıkların kenara çekilmesini emretti ve gerçek nihayet ortaya çıktı. Güçlü bir manyetik alan yayan, hatta ışığı bile çeken gizemli bir demir kutu. Bu demir kutu hangi sırları saklıyor? Kalp atışlarını hızlandıran bir macera başlamak üzere.